7 Haziran 2015 Pazar günü yapılacak olan 25. dönem milletvekili genel seçimlerine yönelik aday tespit çalışmaları tüm hızıyla devam etmektedir. Bu çerçevede temayül yoklaması ve mülakatlar gerçekleştirilmiş olup ara komisyon çalışmaları genel merkezimizde devam etmektedir. Partimizin Merkez Yürütme Kurulu tarafından aday tespit çalışmaları kapsamında sivil toplum kuruluşlarının da sürece dahil edilmesi konusunda prensip kararı alınmış ve bu kararın icrası anlamında da 23 Mart 2015 Pazartesi günü inşallah Yıldırım Düğün Salonu'nda saat 9'dan akşam 17'ye kadar sivil toplum kuruluşlarının, dernek, vakıf, meslek kuruluşlarının yönetim kurulu üyelerinin katılacağı bir temayül yoklaması yapılacaktır. Bununla ilgili olarak biz ilgili sivil toplum kuruluşlarının irtibata geçip onları davet edeceğiz. Buradan da bu yapılacak olan temayül yoklaması ile ilgili olarak hem kamuoyunu hem sivil toplum kuruluşlarını ve partilerimizi bilgilendirme amacıyla bu basın açıklamasını yapıyoruz. Partimiz milletvekili seçiminde tüm vatandaşlarımızın oy kullanacağı milletvekillerini belirlerken hem parti teşkilatlarımızın görüşünü almış hem de kamuoyu yoklamaları, anketler yaptırmıştır. Ayrıca bu belirlenecek olan milletvekili adayı konusunda çok hassas davranmakta. Özellikle toplumun bir aynası olan sivil toplum kuruluşlarının da görüşlerini alma gereği duymuştur. Bu temayül yoklamasında isimler liste şeklinde tek tek aday adayı olanlar belirtilmeyecek. Sadece milletvekili adayı olarak kimi görmek istiyorsunuz diye bir değerlendirme yapması istenecek ve bu katılacak olan temayül yoklamasına katılacak olan kişiler de iki tane ismi bu listeye yazacaklar ve biz bu sonuçları da genel merkezimize ulaştıracağız. Milletvekili adayları belirlenirken bu da genel merkezimize bir yol gösterecek bir çalışmadır. Ben buradan tüm kamuoyuna, sivil toplum kuruluşlarına, derneklere, vakıflara şimdiden katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.